Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman İkbal'in söylediklerine inanacak mı? Selim oynadığı oyundan vaz mı geçecek? Hepsini bu analiz videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher ve Yaman'ın birlikte olmasını çok bekledik. Kimse buna engel olmasın diyenler ve İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıksın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher'in son yaşadıklarından sonra kendini savunma şansı iyice yok oldu diyebiliriz. İkbal'in ve Selim'in oyunu Seher'in sonunu getirecek maalesef. Eğer Yaman bunlara inanırsa Seher Yaman'ı asla affetmez. Düğün gününe kadar İkbal planını uygulamaya devam edecek. Ancak benim tek umudum Selim'den yanadır. Eğer Selim Seher'in ne kadar üzüldüğünü görür de Yaman'a tüm gerçekleri anlatırsa İkbal'in tüm oyunu ortaya çıkar ve çiftimiz ayrılmamış olur. Ama senaristimizin bize bu mutluluğu çok gördüğünü biliyoruz. Bu yüzden Selim oyununa devam edecek ve düğün günü her şeyi Yaman'ın önüne serecekler. Bu suçlamaya dayanamayan Seher de evden ayrılacak. Yani başladığımız yere tekrar geri döneceğiz arkadaşlar. Peki sizce Selim son dakika Seher'e yardım eder mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.